Ah.
Hadi gayri başlat.
Ah. Win şart.
Win şart. Hadi. Aga bir anda bak şimdi. Bak oynayışa bak. Amına koyayım. Kolaydı. Kanka o kadar mükemmel oynadım ki az önce AWP ile. Bir vurdum 3-1 yaparken tırnağa bastım.
Helal olsun.
Nasıl?
Aynı taktiği yapıyoruz.
Ya.
Yanıltıcı al bir yandan. Yanıltıcı al.
Sola mı atayım? Ne atayım?
Sağ tarafa atacağız. Sollara açıyoruz.
Tamam.
Ama hızlı hızlı bir şekilde, tamam mı?
Tamam.
Bak, sol yakın, sol yakın.
Geri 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 amına koyayım.
Burada bomba var.
Ölmedi kanka adam.
Sol yakın benim. Bir can.
Tamam ben koşuyorum, ben koşuyorum.
Bekle, önden ben gideyim, önden ben gideyim. Benim canım var.
Tamam.
Kur bombayı. Nereden yedim bilmiyorum. Arkadan gelmiş olabilir.
Amına koyayım.
Oğlum benim ekrandan nasıl gözüküyordu o?
Ne bileyim benim de ekranım. Vurunca gözüktü amına. Çaktırma.
Adamın 48 tane şey var. Nere amına koyayım? Timor Leste nere? Hangi ülke amına koyayım? Ülkene sokayım.
Ne ya? The Molester mi? Ülke değil lan o.
Orada nere amına?
Ülke değil lan o. Amına koyayım vurdum iki tane. Helal.
Ya. Ah.
Sikişti. Bak Ray Tracing var gözlerinde adamın amına koyayım.
Zor bir roundtu.
Bir anda Galil'e döndüm ya ben. Yo Mac'ten ne devam amına koyayım.
Make'ten devam, Make'ten devam. Hocam sağ taraf flash, sol taraf rush. Klasik.
Tamam.
Sol yakın oluyor.
Var. Vurdum bir. Bir daha vurdum. Amına koydum öl lan öl amına. Tamam.
O eş tamam.
Molly atsana karşıya. O da olur.
Yo yo. <laughs>
Ne?
Neyse Allah'tan ekolardı. <laughs> Bir de diğeri pompalı çekmiş değil mi de? Güzel, gene silahsızlar.
İkisi de Deagle çekti amına koyayım. Biz de koyduk. Ben ekoluğuma devam amına koyayım. Sağ var burada.
Sağ yakın. Hemen solunda.
Çok güzel. Soluna bakıyorum ben. Aşağıdan oyna, aşağıdan oyna.
Direkt sağdan şöyle rushlar gibi. Rushlayayım mı?
Başla başla, ses çıkar tabi. Adamın sesini öğrenelim.
Tepede tepede şeyin üstüne. Kutunun. Tamam. E amını siktiğim. Ne yapıyor bu?
Buradan geliyor. Gelmiyor.
Ondaki kafadan ben de istiyorum. Ha! İşte bunun adı 31.
Gelmedi ibne. <laughs>
Hı. Direkt rushlaması gerekiyor normalde bunu. Göt deli ya vallahi göt deli. P90 abi.
Sağdan flash, soldan rush kardeşim. Sol yakın, sol yakın. Lan flash attı bana.
Ya siktir git one tap attı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Abi ben smoke içinde lock almışım ben ya. Aha asist. Vaa!
<laughs> Beleşiz. Bunlar bizim taktiği anladı gibi.
Yok, biz arada kaldık.
Ben şöyle bir şey yaptım. Şeye girdim kanka.
Sol yakın, sol yakın. Ulan aynı anda mı ya? Çok güzel, çok güzel.
Beklemiyordun değil mi? Alsana.
Güzel, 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 güzel. Win gelecek. O win buraya gelecek ulan.
O win'i sikeyim. Ya. Eve girdim. Arkada mı piç?
Bir canıma.
Tamam.
Bak dikkat, mola attım.
Yana. <laughs>
Tel. Oh.
Amım yandı.
<laughs> Orayı yerim. Isırırım.
Of. Yanan am.
Sağ flash, sol rush hızlı.
Koş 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 koş. Pardon. Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Amına koyayım. Kafam acıdı. Buradan gidilmiyormuş. Şöyle bir şey. Ben bu atacağım bomba amına <laughs> 80 yapamayacağım hareketler bölüm 1.
Tamam tamam tamam.
Öyle bir şey yok.
Bekle bekle. Bombayı alsana. Al tut.
Yok ki. Activating the Ya son iki roundu benden bir izletirim ya arkadaşlara. Ne dersin?
Yeah.
<laughs> Amına koyayım. Bir beni görsen. Ne dersin?
Yeah.
<laughs> Amına koyayım. Bir beni görsen kafayı yersin. Kaç dakika? Dakika kaç nerede yazıyor? 6 kanka dakika direkt. 31.
Ne yazıyor lan oğlum? Kanka sağ tarafı pus, sağ tarafı pus, sağ tarafı pus.
Canı sıkılmış.
Pusmalı bak.
Burada burada. Ya siktir git amına koyayım, yanlışlıkla headshot attı bana. Yalancı. Koşarken headshot mı atılır? Dur benim Ahmet Baba gibi atacaksan headshot'ı. Orospu çocuğu. Kazanacağını bildiğim için öldüm.
Helal lan sana.
Tabii. O kadar profesyonelim ki bilerek ölüyorum.
Kanka çek, çek MP9'u, çek MP9'u.
Amına bile oğlum.
Koş sağ tarafa. Bak iki tane flash arka arkaya atacağım. Şimdi birini atacağım. Birini attım. İkincinin patlama sesini pikle. İkincinin patlama sesini rushla.
Tamam. Ölmüyor ki adam ama.
Lal ölüyormuş. <laughs> Güzel. Hadi bakalım. Eller sonra kaç el sonra gelen win. Yine aynı şekil.
Deagle ister misin?
Hayır hayır. Koş sağ tarafa. Hiç durmadan koş. Hiç durmadan koş oraya. Önümde galiba. Öldü.
Bu ne amına koyayım? Low HP. Half HP pardon, low değil amına koyayım. Helal.
İşte bu kadar.
Niye biraz göt deliğine benzedi bu oyun? Ben bir sikim anlamadım bu maç.
Niye? Değil mi? İyi oynadık oğlum be.
Bilmiyorum ki çok. Ha. Ne amına koyayım? Hiç vermeseydin.
İyi senle çözdük abi.
Hiç vermeseydin orospu çocuğu.
Ben 2 level oldum.
Tamam. Sick Connect yazayım bakayım ne oluyor.
Oh.
Sick Connect. Oyundan attı amına koyayım.
Güzel. İkinci videomuz da hazır.
Kanka Allahu Ekber gameplay yaptık.